Evet efendim. Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Anavatan Partisi Genel Başkanı Sayın İbrahim Çelebi var. Ülkemizin gündemi sıcak, dünyanın gündemi sıcak. İşte bu sıcak gündemde ülkemizde kırk yıllık bir siyasi parti geleneğini sürdüren e, Anavatan Partisi, özellikle on iki Eylül dönemi sıkı yönetim dönemlerinden sonra e, sivillerin, sivil hareketin e, ülkede bir kucaklaşma dönemini aşmıştı rahmetli Turgut Özal. E, uzun seneler tek başına iktidar olmuş e, ve insanları kucaklamıştı. İşte bu gelenek yaklaşık kırk yıla yakındır devam ediyor. Biz de bu sıcak ülke gündemiyle ilgili olarak Genel Başkan Sayın İbrahim Çelebi e, sağ olsun Antalya'da misafir ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben de sizin aracılığınızla iyi yayınlar diliyorum. Antalyalı hemşerilerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Efendim, e, ülke gündemi sıcak dedik, dünya gündemi de sıcak. E, bunu sık sık siz genel açıklamalarınızda da Anadolu gezilerinizde de e, beyan ediyorsunuz. Ben şunu merak ediyorum. Ülke olarak bir savaş komşularının yaşadığı, bir sınır e, komşuluğu yaptığımız Rusya ve Ukrayna'da e, devam eden bir savaş ülkemizin genelini, dünyayı etkiliyor.
Evet. Tabii.
E, ama Antalya'da merkezli olarak tamamen etkilemiş durumda. Diplomasi formuyla çok önemli çıkarma yaptı Dışişleri Bakanlığı, hükümet. Antalya'da iki ülkenin Dışişleri Bakanı Lavrov ve Kuleba'yı burada misafir ettiler. İlk devlet düzeyinde buluşmayı burada yaptılar. Savaşı nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin ülkedeki bu savaş tutumundaki pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Yani savaşı tasvip etme şansımız yok. Dünyada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yurtta barış, dünyada barış demişler. Biz de hakikaten e, biz hiçbir komşumuza, hiçbir yabancı sınırımızdaki insanlara biz kötülük yapmamışız. Biz hep savunma için savaşlar yapmışız. Dün de Çanakkale'deydim. İşte Çanakkale destanımızın, dünyaya emsal o başarımızın yüz yedinci yılı e, anma törenlerine Sayın Cumhurbaşkanımızın daveti üzerine e, onun uçağında ben de o törenlere katıldım. Ve o Çanakkale'nin o serin sularına Boğaz'ın gerdanlığı gibi takılan yeni köprümüzün de o açılış sevincine ortak oldum. Şimdi yüz yedi yıl önce bu savaştan büyük bedeller ödemiş, büyük şehitler vermiş, tüm yetişmiş insan gücünü kaybetmiş bir millet olarak savaşın nedenli kötü bir şey olduğunu çok iyi bilen insanlarız. Biz iki, iki yıldır ciddi bir sağlık savaşı veriyorduk. Pandemi biliyorsunuz hem bize hem dünya insanlığını çok derinden etkiledi. Hem sağlık anlamda, hem sosyolojik anlamda, hem ekonomik anlamda. Ee, bu süreci de Türkiye çok e, Hakikaten başarılı bir şekilde atlattı. Yani Türkiye'de doğru yapılan şeyleri bizim e, desteklememiz lazım. Yanlış yapılan şeyleri de eleştirmemiz lazım ki doğruyu daha çabuk e, bu, bulalım. Ben sorumlu siyaset diyorum. Yani sorunlu değil, sorumlu siyaset. Yani bizimki de sorumlu bir muhalefet. Biz tabii ki muhalefet partisiyiz. Tabii ki iktidarın eksiklerini, hatalarını bulacağız, eleştireceğiz. Ee, şimdi bu dönemki Türkiye'nin e, takındığı tavır çok doğru. Dün de e, Sayın Dışişleri Bakanı e, Antalyalıların da hemşerisi, e, iyi bir devlet adamı e, Mevlüt Çavuşoğlu'na da e, sürdürdüğü bu diplomasi e, yeteneğinden dolayı teşekkür ettim. E, ben e, en sonda e, Rusya ve Ukrayna'da birebir gitti biliyorsunuz, temaslar oldu. Olumlu, çok iyimser. Umarım e, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı bize şunu gösterdi. Devlet yönetmenin ne kadar zor ve tecrübe gerektiren bir şey olduğunu gördük.
Özür dileyerek bir parantez açmak istiyorum Sayın Genel Başkan'dan e, ilave olarak.
Evet.
E, diplomaside biz ülke olarak da biz milli siyasetle, yani milli duruşla iç siyaseti birbirine mi karıştırıyoruz?
Karıştırıyoruz. Yani şimdi e, hükümete muhalefet edeceğim diye, hükümeti yıpratacağım diye, devleti tahrip, tahrip etmeyi göze alan siyasi partiler ben milli olarak değerlendirmem.
Neden beceremiyoruz?
Biz işte e, milli siyaseti oturtturmaya çalışıyoruz. Yani e, Anadolu'da bir tabir vardır. Marifet iltifata tabidir. Marifet edene iltifat ederseniz daha güzellikler olur. Yanlışlar da o kadar edebiyle, adabıyla eleştirmek lazım ki sorunu söyleyip sorunun da çözümünü, eğer bir çözümünü biliyorsak, çözümünü bilmiyorsan zaten eleştirmenin anlamı yok. Çözümünü de ortaya koyabiliyorsak doğruları yaparız. Şimdi biz burada e, müthiş bir diplomasi, Antalya'da da diplomasi formunda da e, önemli e, siyaset ve de devlet adamları, NATO Genel Sekreteri de dahil buraya geldiler. E, ciddi bir e, iyimserlik havası oluşturuldu. E, şimdi ona geleceğim, biraz önce lafımın şeyine geleceğim. E, Ukrayna Batı'nın, A B D'nin ve NATO'nun dolduruşuna geldi. E, çok pohpohladılar, çok goygoyladılar. İşte o e, bir e, projeyle bir film aktristi ondan sonra e, işte onu yaptı, bunu yaptı. Bir çırpıda yüzde yetmiş yetmiş beş gibi bir oyla geldi. A- ama yaşadığı coğrafyanın sıkıntılarını bilmediği için de e, Batı'nın e, pohpohlamasıyla bir e, tuzağa çekildi. Olan masum insanlar oluyor. Kadınlarımız, çocuklarımız, evlatlarımız ölüyor. O, orada insanlık ölüyor. Ee, yani keşke bu, bu e, daha öngörülü, e, öngörülü olabilseydi. Bu tuzağa, bu şeye düşmeye, e, düşmeseydi. Şimdi Rusya da ayrı bir tuzağa düştü. Ee, ama Rusya e, İran'la Türkiye ile birlikte yüzyıllara sari bir devlet geleneğine sahibi, sahip. Ukrayna'dır, yanımızdaki Suriye'dir, Irak'tır. Köklü devletler değil.
Ee, onun için yapay suni devletler çok ciddi hatalar yapıyorlar. Biliyorsunuz e, Suriye'de hatalar yapıldı, Irak'ta hatalar yapıldı. Hep A B D'nin tuzağına düştüler. Biz de A B D'nin tuzağına düşmemeyi on beş Temmuz'da beşe, e, becerdik. on yedi yirmi beş Aralık operasyonları oldu. O bakanlar acize düşmüş mü? O nefsine mağlup olmuş mu? Olmuşlar. Ama bunu çıkartanların beyinlerinin arkasında daha büyük e, kirli tuzaklar vardı. İşte on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra tüm partiler e, karşı cephede birleşirlerken ben devletimin yanında oldum Anavatan Partisi Genel Başkanı olarak. Niye olduk? Farkımız neydi? Biz devletin yönetilmesinde de o zorlukları biliyoruz. Muhalefeti de gördük. Onun için biz on yedi yirmi beş MİT operasyonundan sonra bir baktık ki bunların e, e, hedefleri buradaki yaşanılan aczin üzerinden devleti ele geçirmekti. Biz aslanlar gibi devletimizin arkasında durduk. on beş Temmuz'da da insanlar e, aczin içerisinde, ihanetin içerisinde oldular, gafletin içerisinde oldular ama biz ok gibi yine devlet, e, devletimizin yanında olduk. Siyasi partiler, hükümetler gelip geçicidir ama Türk devleti bakidir. Ee, onun için devletimize zarar verecek hiç eyle, hiçbir eylem ve söylemin içerisinde biz olmayacağız. Diğer siyasi partilere de bunu öneririm. Ee, biz e, tabii ki her şeyi aynı düşünsek bizim şu an iktidar partisinde gider, e, gider siyaset yaparız. Tabii ki bazı konularda farklılıklarımız var. Ee, olaylara, gündemlere karşı farklı farklı bakış açımız var. Ama ulusal konularda, milli konularda biz bir ve beraberiz.
Duruşumuz net diyorsunuz.
Yani mavi vatan diyemeyen insanlarda muhalefet lideri olmaz. Ee, Libya'da deniz aşırı mutabakatı yapıp da Akdeniz'deki oyunları terse çevirdiğimiz zaman buna karşı çıkandan milli muhalefet olmaz. Ee, Suriye'ye tezkere göndereceğimiz zaman göndermemiz elzem. Ee, ama biri hayır derse, biri evet derse böyle devlet yönetmeye talip de olunmaz. Ee, onun için de diyorum ki bu vatandaşı kömürcü, makarnacı falan diye çok aşağı aşağılıyorlar. Bence de yanlış yapıyorlar. Bu milletin sağduyusu çok yerinde bir millet. Ee, vicdani kanaatlerine göre çok güzel de kararlar verirler. Bu aziz ve necip Türk milleti neyin yanlış, neyin doğru olduğunu çözebilecek e, kabiliyette, yetenekte. Ee, önümüzdeki dönemde Anavatan Partisi bir ara ara verdiği milletinle, milletin sorunlarına hemhal bir şekilde e, çözüme yönelik e, siyasetini artırarak devam edecek. Biz önümüzdeki dönem mutlaka Türkiye'nin yönetiminde olacağız Anavatan Partisi.
Efendim çok önemli bir siyaset adamı e, Sayın Genel Başkan. Ömrünü neredeyse siyasetin içinde hem gençlik kollarından ANAP'ın genel başkanlığına kadar Yani devlet meselelerinde, ülke meselelerinde dik duruşuyla da her zaman takdir edilmiştir. Biz de takdir ediyoruz. Ee, şunu sormak istiyorum. İç siyasetle ilgili de birkaç sorum olacak ama ben e, bu Rusya-Ukrayna savaşında bir konuyu daha anlamaya çalışıyoruz. Ülke olarak, fert olarak. Acaba Avrupa'nın e, Ukraynalarda mülteci konusundaki açtığı kapıyı Suriyeli ve Afgan'da, Afganistan e, mültecilerinde aynı hassasiyeti ve aynı duyarlılığı göstermemesi, bu ikicilikli tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Göremeyiz, göremeyiz. Yani tam bir Haçlı zihniyeti var. Yani ben Ukrayna'ya yaptıkları insani yardımın hepsini canı gönülden destekliyorum. Oradaki ölenler de can. Onlar da insan. Yani biz e, Türk milleti olarak e, bizim diğer emperyal kan emici ülkelerden bizi ayırsınlar. E, biz e, Cihan Şümül İmparatorluk kurduk. Gittiğimiz her coğrafyaya gittik, imar ettik, inşa ettik, zenginleştirdik. Ama tam tersi batılı ülkeler, İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı gittikleri yerin kanını emdiler. Zenginliklerini sömürdüler, ülkelerine taşıdılar. Biz e, millet olarak Allah'ın nizamını yeryüzüne yaymakla mükellef e, kendini adleden bir milletin temsilcileri olduğumuz için e, yani e, Suriye'den, Afganistan'dan giden insanlar Müslüman. Bunlar tam bir Haçlı zihniyeti taşıdıkları için de bunları almazlar. Ege'nin serin sularına hepsini boğarlar. E, ama e, o mazlumlara kapısını açan mazlum, e, mazlum ve mağdur coğrafyaların sığınacağı tek güvenli liman Türkiye'dir. Onun için de bizim gibi siyasetçilere bir, bir görev düşüyor. Bu coğrafya e, ilelebet dik ve ayakta olacak. Bizden medet uman, bizden umutla, e, bizden e, gelecek bekleyen gönül coğrafyamız var, Müslüman alemi var. Biz geçmişte olduğu gibi yine onlara abilik yapacağız, önderlik yapacağız, liderlik yapacağız. Biz de siyaset olarak Büyük Türkiye, bütün Türkiye'nin inşası için gece gündüz çalışıyoruz.
Evet efendim, hızlı hızlı sormak istiyorum. Sayın Genel Başkan'ın da vakti kısıtlı. Ee, çok sorumuz var aslında ama ben iç siyasetle de ilgili e, çok önemli siyaset adamı ANAP Genel Başkanı Sayın İbrahim Çelebi'ye birkaç ülke gündemiyle ilgili de soru sormak istiyoruz. Ee, biliyorsunuz Söylem Haber Ajansı olarak biz ülkenin gündemini, ülkenin popüler gündemini sokakta, caddede, e, vatandaşla günlük e, çok ciddi katılım ve aksiyonlu geçen haberle ekranlara taşıyoruz.
Ne güzel.
Ee, yani haberi sıcağı sıcağına ülkenin popüler gündemini ekranlara getiriyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yapıyorsunuz. Tabii tabii. Eyvallah.
Şunu sormak istiyorum, sokağında seksen dört milyon sürekli tüketen bir toplumuz.
Evet. Doğru.
Üretimimiz yok. Yani bugün Çiftçi, köylü milletin efendisi dediğimizde Atatürk'ün bu sözünün vücut bulmadığını görüyoruz şimdi. Yani biz e, ülke ekonomisinin rahatlaması için tarımın, hayvancılığın, yani köyün, köylünün geliştirilmesi ve desteklenmesi gerekmiyor mu? Bu, bu mazot fiyatları ve e, tarımın, köylünün gelişmesi konusunda Anavatan Partisi Genel Başkanı olarak nasıl yorumluyorsunuz şu andaki durum?
Kesinlikle. Şimdi yirmi üç milyon yedi yüz altmış üç bin e, hektar, milyon hektar tarım arazimiz var. Bunun sekiz milyon e, hektarı sulanabilir arazi. Biz aslında üretiyoruz. Çok da haksızlık yapmayalım. Ee, biz e, eskiden ne derlerdi? Kendi kendine yetebilen bir ülke derlerdi. O zaman nüfusumuz otuz beş kırk milyonlardaydı. Şimdi seksen beş milyonuz. Ama bir de e, senelik bir e, otuz milyon civarında şu pandemi falan engelledi. Turist ağırlıyoruz. Yani yüz on yüz yirmi milyon e, insanı ağırlıyoruz. E, hiç e, hesaba katılmayan bir beş altı milyon mültecimiz var. Türkiye e, e, tarımda e, önemli bir ülke. Ama bu yeterli değil. Çünkü sulanabilir arazi sayısını çoğaltmamız lazım. Bir de çok enteresan bir şey var. Tarım arazimizin yüzde sekiz nokta birini kaybetmişiz. İşte tarım arazisine e, sanayi tesislerinin, e, konut e, inşalarının doğru olmadığını, bu, bunlarda biraz daha seçici, biraz daha dikkatli olmamız gerektiğini söylüyorum. Geçen eski başbakanlardan Binali Yıldırım diyor ki çok güzel bir şey söylüyor bir parti toplantısında. Çiftçiye söylüyor, üreticiye söylüyor. Ekin diyor, hiçbir yer bırakmayın, boş bırakmayın, mazotu bilmem neyi dert etmeyin diyor. Ediyorlar Sayın Yıldırım, ediyorlar. Yani e, yatçıya e, sen iki bin liradan, üç bin liradan verdiğin mazotu çiftçiye, köylüye, üreticiye yirmi liradan verirsen e, seninki ancak lafı güzaf olur. Yani bizim ne yapıp yapıp bu işe destek olmamız lazım. Ben e, iki bin yirmi iki bütçelerinde e, büyük bir eksik yakaladım bu iktidarın. Bak biz bu iktidarın doğru yaptığı şeyleri savunuyoruz. E, çünkü benim ülkeme, milletime yapılan her şeyi ben savunurum. Ama çiftçiye, üreticiye ayırdıkları toplam para yirmi dört milyar. Biraz sonradan ilavelerle yirmi altı yirmi yedi milyar liraya çıktı. Doğrudur ama yeterli değil. Bu bütçenin toplam bütçemiz bir buçuk e, e, trilyon civarında, katrilyon civarında. Bunun en azından yüzde onu, yüzde on olamazsa da yüzde beşi üreticiye verme. Şimdi sosyal yardım vakıflarına e, ayrılan para yüz dört milyar, çiftçiye ayrılan para yirmi dört milyar.
Yani bu böyle olmaz. Yani bu pandemi, bu Rusya-Ukrayna savaşı hem enerjide hem üretimde bizim çok mesafe almamız lazım. Bir zihniyet değişimine gitmemiz lazım. Son zamanlarda e, güneş enerji santraller için ciddi teşvikler açıklamaya başladı. Burası güneş ülkesi. Yani e, biz Almanya e, doğru dürüst güneşi göremezken, yağmur ülkesiyken bizim e, üç katımız, dört katımız e, GES'lerden, HES'lerden yararlanırken bizim bu kadar geri kalmamız e, hayra alamet değil. E, şimdi her krizi, her sıkıntıyı bir fırsata çevirmemiz lazım. Bu pandemi döneminde büyük sıkıntılar yaşadık, büyük krizler yaşadık. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşıyla da büyük krizler, büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları fırsata çevirmemiz lazım. Birbirimizi suçlamak, birbirimizin eksiğini aramak yerinde buna çözüm e, bulmamız lazım. Biz Anavatan Partisi'nin e, Başkanımızın ismine kurulan Turgut Özal Vakfı'yla e, güneş enerjisi santrallerinde ciddi bir çalışmaya gidiyoruz. Biz önümüzdeki dönem e, bu enerjideki dışa bağımlılığımızı azaltmamız lazım. Bizim cari açığımızı, bütçemizin açığını en temelden sarsan enerjide dışa bağımlı olmamız. E, umuyorum ve bekliyorum ki e, elimizde imkanlarımız var. E, bu krizi fırsata çevireceğiz. Bu anlamda devletin atacağı her türlü adıma Anavatan Partisi olarak biz destekleriz. E, eğer bizden de proje anlamında, e, fikir anlamında destek isterlerse de seve seve veririz. E, yani ben biraz önce de söylediğim gibi bu krizin faturasını üreticiye, ücretliye ve küçük esnaf sanatkara ödettirerek biz büyük devlet olamayız.
Efendim e, pandemi ve şu anda Rusya-Ukrayna savaşı, ekonomik koşulu çok ağır geçiriyoruz ülke olarak.
Evet, evet.
Bir de toplumsal olarak özellikle ülke genelinde zincir marketler e, WhatsApp grubuyla bir fiyatlandırma aralığı koyarak bunu fırsata çevirmiş olmaları, yani bu konudaki e, tutu, dur, durumlarını, duruşlarını
Bu, bu ben sorunuzu anladım. Bu, bu iktidarın en büyük yumuşak karnından birisi. Şimdi e, gıda zincirini, tedarik zincirini üç beş tane firmaya, firmanın tek eline bırakıldı. Bakkaliye sektörümüz, küçük esnaf sanatkarımız, işte manavımızdır, kuru yemişçimizdir. Bunlar desteklenmedi.
tamamen bitti onlar.
Tabii tabii. Biz Avrupa'daki gibi, Avrupa Birliği ülkelerindeki gibi hipermarket A V M yasalarını Türkiye'de uygulamadık. Bunları ma- mantar biter gibi her e, sokağa, her adım başına açılmalarına müsaade ettik. Şimdi onlar da e, e, gıdaya erişim üzerinden vatandaşla oyun oynuyorlar. Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıyor kabine toplantılarından sonra, çok doğru.
Onlara da bayağı bir sert mesajlar veriyor. Ama aşağıya gidip de en ufak bir uygulama yok. Yani bunların yaptırımları olması lazım. Eğer yaptırım yapamıyorsa o zaman e, burada kim kabahatliyse, kim görevini yerine getirir, zabıta mı, kolluk kuvvetleri mi, Ticaret Bakanlığı mı, Sanayi Bakanlığı mı, Tarım Bakanlığı mı, kim bedelini ödeme, e, ödemesi gerekiyorsa ödesin. Ama onların ödemediği e, bedeli vatandaşa ödettirerek daha fazla bu e, sıkıntıları sürdüremeyiz.
Evet. Peki efendim, Cumhur İttifakı var, diğer, diğer tarafta Millet İttifakı var. Altı siyasi parti Millet İttifakı'nda bir de görünmeyen yüzü H D P var.
Evet.
Ee, Anavatan Partisi olarak e, Cumhurbaşkanlığı sürecinin başlamasıyla, Başbakanlığın lağvedilmesiyle böyle ikili bir ittifak, yani siyasi partiler çok ama alan olarak iki bir ittifak cephesi var. Acaba Ana, Anavatan Partisi olarak siz bu cephenin neresinde konumlandırıyorsunuz kendinizi?
Biz, biz iki cephede de olmayı düşünmüyoruz. Yani biz bu cepheleşmenin Türkiye'ye ne büyük bedeller ödettirdiğini en iyi yaşayan bir partiyiz. Çünkü e, sağ sol diye ayrışan e, ülkenin e, ülke meselelerinde bir araya e, farklı düşüncedeki insanları bir araya getirince neler olduğunu gö- e, gördük. Büyük projelerle e, bugünkü savunma sanayi tesis, e, tesislerinin altyapısını biz kurduk biliyorsunuz. Bu, bugün savunma sanayimizde e, destansı başarılar varsa onun kurucusu, hazırlayıcısı biziz ve bizim kurucu genel başkanımız rahmetli Özal. Şimdi eğer biz bu e, şeyde kamplaşmada e, ben e, ittifakların sadece seçim döneminde siyasi partilerin parti programlarını, e, ekonominin o günkü meselelerine bakış açılarını ortaya korlar. E, birbirinden uyuşan partiler ittifak yaparlar. Seçim döneminde bu ittifakların bitmesi lazım. Ama e, bir iki üç parti burada sanki şey gibi e, resmi nikah kıymışlar gibi bu tarafta. Şimdi bir de geçenlerde altı tane partimiz yirmi sekiz Şubat tarihinin seçilmesinde bir siyasi mühendislik hatası olarak görüyorum. Yani oradan bir şeyler yaratmaya çalıştılar ama insanların acılarının üzerinden bir şey inşa edilemez. Ve e, açıklamaları da daha fare doğurdu. E, yani e, altı tane parti bir de hakikaten e, o samimiyetsizliğin bir göstergesidir. O H D P ile e, diyaloğunuz varsa, işbirliğiniz varsa masanın e, e, bir kenarında onun da olması lazımdı. Ona da yer açmalar lazımdı. Ama o, o altı partinin zaten e, temel konularda bir ortak noktaları yok. Yani e, bunları bir araya getiren tek şey Tayyip Erdoğan düşmanlığı ve hırsı. Yani bir düşmanlık üzerine de ülke yönetimine talip olmayı da çok da doğru bulmuyorum. Ee, şimdi ikide birde de diyorlar ki e, bin dokuz yüz yirmi bir anayasasını, o savaş dönemindeki anayasayı referans veriyorlar ve iki bin yirmi dört bizim kuruluş anayasamızı çok dar, statükocu ve basma kalıp diye tabir ediyorlar.
Ve bunların açıkladığı metinde ne Türk var ne Atatürk var. Atatürk'ün kurduğu parti Türksüz ve Atatürk'süz bir programla devleti yönetecekse H D P'ye, e, P K K'nın e, siyasi taşeronlarına selam göndermek için bu Anadolu insanlarını bir kenara atıyorlarsa bizim bunlara e, tebessümle bakmamız, seyretmemiz beklenemez. Biz bunları reddediyoruz. Bunlar iyi şeyler değildir. E, biz e, vatandaşın temel sorunları var, meseleleri var, problemleri var ama çözülemeyecek hiçbir mesele yok. Ülkemizin kaynaklarını doğru harcadığımız zaman, ihtiyacı çok olan, mağdur olan insanlara daha çok destek verdiğimiz zaman bu süreci çok e, az hasarla atlatırız.
Kısa kısa efendim, Çiller'in seçime, alana, siyasete yeniden yeşil ışık yakması.
Hayırlı olsun, tebrik ederim, tebrik ederim. Siyasette renk ve çeşitlilik kazandırır. Biz Anavatan Partisi olarak e, siyasette yolumuza devam ediyoruz. E, biz e, onu şuna bununa bakmayız. E, tecrübesini, ülke için bir şeyler ortaya koymak isteyen herkese kapımız, gönlümüz açıktır. E, bekleriz. Bakalım e, yarınlar, yarınlar ola, hayrola.
Son bir e, soruyla kapatalım. Seçim barajı yüzde ondan aşağı çekiliyor.
Ben doğru bulmuyorum.
Hük- hükümetin buradaki planlaması nedir efendim?
Do- doğru bulmuyorum. Yani e, ben hazine yardımı barajı olan yüzde üçe indirilmesini e, bekliyordum. Şimdi diyorlar ki daha mecliste inebilir ama ben ineceğini zannetmiyorum yüzde yedi olarak. Ama biz e, seksen iki yılında darbeci zihniyetin kurduğu, statükocuların kurduğu yüzde on barajlarında aşmış gelmiş insanız. Bizim seksen üçte o baraj bize e, bizim üzerimize kuruldu. E, Milliyetçi Demokrasi Parti ve Halkçı Partisi'ni birini iktidar, birini ana muhalefet olarak konumladılar. Bizi de Avrupa'ya, Batı'ya e, demokrasi göstergesi olarak sundular. Bizim barajı aşamayacağımızı tahmin ediyorlardı. Ama o barajları, bentleri hepsini yerle bir ettik. Diğer iki partinin aldığından daha fazla oy alarak yüzde kırk beşte tek başımıza iktidar olduk. Biz de yedi değil isterse geri on da sabit tutsunlar. Biz bu barajları yıkacağız.
Evet. Efendim ANAP Genel Başkanı İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok kıymetli bir söyleşi oldu. Kıymetli bir e, siyasi, ülke ekonomisi, dünya e, görüşünü burada ekranlara taşımaya çalıştık.
Eyvallah.
Her gün sokağın, caddenin trafiğini günlük popüler gündem ekranlara getiriyorduk. Bugün de kıymetli Genel Başkan'ın e, sorularımızı yanıtladı. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Bir, e, Antalya'nın yiğit insanlarına, yani iki üç yıldır e, hatta e, Rus uçağı felaketiyle birlikte büyük bedeller ödeyen Antalya'nın vatansever yiğit evlatlarına da sizin aracılığınızla selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Karamsar olmasınlar, bu zorlukların hepsini el birliğiyle aşacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.